Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox kapandı ama biz oynuyoruz. Garip bir şekilde Yusuf'la birlikteyim.
Merhaba. Kafa.
Yalancı masası oynuyoruz.
<laughs> Bu nasıl bir kafa Allah
Şu anda bunlar ne böyle? Kartlarımız çıktı Yusuf.
O ikisi de var. Kartları görüntülü. Oho iyiymiş bu ya.
Ben atıyorum şimdi.
Asıl masası ha? Tamam.
Two aces.
Bir tane as attı. Ben de şuradan bir tane atacağım da. Sen nasıl atmıyor? Nasıl atıyorsun nasıl?
Kart atıyorsun. Kart atma yeri var.
Dokunuyorum olmuyor.
One ace.
Tamam. Al.
Bir ace. Ha.
Hı hı. Yabancı desene hadi. Hadi. Yabancı de hadi.
Two aces.
Oho. Yalancı.
İşte oğlum ya, ben böyleyimdir.
Kesin ilk yalandı da şimdiki yalan değil. Es.
Oyunu öğreniyoruz arkadaşlar. <clears throat> Oyunu ben de bilmiyorum şu an tam olarak. Ama Bluff diye bir oyun vardı. Ona benziyor.
One ace.
Hı.
Biraz. Tamam ben boşum artık.
Ya.
Nasıl boş geçiyoruz?
Ha, ya yalan söylüyorsun.
Boş geçemiyoruz.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Liar.
Yalan söyledim bence. Onu göremiyorum.
Ha. Bak gördün ya yeşil. Yeşildi. İşte. İksir içeceksin.
İksir içtim. Ne çıkıyor?
Hadi.
Hop hop.
Zehirlendi.
Aha.
Öldü. <laughs> Ay, başkaları da olsun mu ya?
Hayır ya.
Böyle iki kişi kolay oluyor. Ya sen başkaları da oynasın olur mu?
Play again, play again. <clears throat> Hayır ya, play again.
Tamam mı?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Uf, bakalım. Oyun güzelmiş ha. Şimdi ne bu? Kral. İlk ben mi?
Kralda mıyız şu an?
Aha.
Kralın iddiası.
B.
One king.
Tamam.
Şimdi One King olabilir, olmayabilir yani.
Yani.
One king.
One.
One king.
Başka da King'im yok. King of Truck.
Ya benim var.
One king.
Ya da var mıydı?
One king.
Heh.
One king.
Yok artık ya.
Hadi hadi hadi. Yiyorsa.
Yiyor lan.
Liar.
Yalancı seni.
Ha.
Püh Allah'ım ya.
<laughs> Allah'ım inşallah geberirim.
Bu sefer en soldaki, en soldaki hadi.
Sen alamıyorsun.
Kok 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 kok.
İnşallah geberirim.
Oha!
Çok iyi ya.
Yaşıyorum.
Kaç dolarım var senin de?
24.
97.
Yok artık o ne öyle ya.
Kraliçenin iddiası. Uhu. Oy. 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 İlk kim atıyor, ben mi?
Hı hı.
Attım.
One queen.
Bir queen ha? Gel bakalım.
One queen.
One queen. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ya.
One queen.
Ya ondan işte.
One queen.
Al.
Yelpaze.
Bak bir tane daha kraliçe geldi.
Yelpaze. Benim challenge de ben.
One queen.
3 tane queen attım.
Lan yanlışlıkla yalancıya bastım.
Liar!
Ha, iyi.
Yanlışlıkla bastım ya.
<laughs>
Yelpaze yapıyordum.
Yelpaze.
Hadi hadi yaşayacağım yaşayacağım. Hop, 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 hop.
Geber. Geber. Geber.
Hayır.
İşte bu yine ben. 208 dolarım oldu.
Ya oğlum yanlışlıkla bastım ya.
Ana menüye geçelim bence.
Hayır tekrar.
Ya. Başkalık da olsun.
Yok böyle iyi.
Ama oyun güzel yani. Kendime bakabiliyorum artık.
Kraliçenin iddiası.
Yine mi ya?
Yine kraliçeden gidiyoruz ya.
Kesin hiç bana bir şey gelmeyecek kraliçeden.
Ben başladım.
Bakayım kraliçe var mı?
One queen.
One queen. Yelpaze yapalım bari biz de.
One queen.
Ya. Yelpaze yapacağım. Hadi gel. Heh. Yelpaze. Hadi.
One queen.
One queen.
Hadi be.
Yelpaze.
Liar!
Yes be.
Hayır ya.
İşte bu. Birbirimize bakmıyoruz. Hadi bakalım. Hadi.
Yaşıyorum. Yaşıyorum. Ölmem ben. Yine bu sefer kral.
Kral tamam. İçeri.
Neyim var bakalım.
Bakalım. Benim neyim var? Uf ya. <laughs>
Two kings.
Two King.
Ne? Doğru olabilir. O yüzden hiçbir şey bilemiyorum.
Yelpaze.
Ne yapsam ki?
One king.
One King ha.
Ya ondan işte. Hadi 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 yalancı.
Liar!
Yeah.
Ya yeter ya.
<laughs> Bunu biliyordu. <laughs>
Bu sefer soldaki olsun hadi.
Sen anlamıyorsun.
Ok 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 ok.
Oh, hala yaşıyorum. Ama <laughs> son iksir nasıl kesin şey.
Asıl mı? Kesin mi?
Kesin artık.
Yani. Ne bu? Asıl. Ha.
Ace.
One ace.
One ace.
Yani ondan çıktı.
Yalancı.
Liar.
<laughs>
Ya Allah Allah.
Ha, yine ben kazandım.
İçmeyeceğim lan bu sefer.
<laughs>
İçmeyeceğim. Bak nasıl içiyorum, kafam başka yerde. Nasıl içiyorum? Kulağıma mı içiyorum?
Allah Allah, bir şey yok ya. Yine ben kazandım. 326 dolar bereket versin. <laughs>
Yusuf hileci arkadaşlar.
Ay. Play again'e basmayacağım. Ana menü.
Bas lan play again'e.
Allah Allah bereket versin.
103 dolarım var benim ya. Yine asın iddiası.
326.
Hep as.
Sonra ben başlayacağım.
As king. Bu sefer ben başlayacağım.
Başla. Oo, güzel güzel.
One ace.
Oo, iyi.
One ace. Yelpaze yelpaze yelpaze.
One ace. One ace.
Hmm.
One ace.
Hmm.
Ondan.
Bende as varsa sen nasıl atıyorsun Yusuf? Hı?
Hadi.
One ace.
5 tane as var.
Hayır, 3 tane var.
3 tane var.
Hı hı.
Ay yalancı.
İkisi bendeydi zaten.
Bir şey demiyorum. <laughs>
One ace.
Ya ondan.
Aynen.
<laughs>
Yalancı.
Liar.
Nereden anladın acaba ya?
Ha!
Acaba nereden anladın?
Patla.
Bende de 2 tane vardı.
3 tane gösteriyor ama.
Hangisini alsam? Hangisini alsam? Ortadaki.
Bende bir tane vardı biliyor musun? Düş, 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 düş. Aa, kazandım. İşte bu benim. Limon kafa.
Çok komik duruyor bir de.
98 dolar hayırlı olsun.
Hayır, play again'i basmayacağım.
Basın.
Anlamıyorum. Hayır, anlamıyorum. Başkalarıyla oynayalım.
Hayır, böyle iyi.
Ya bir de nasıl böyle çıkmaz.
Böyle iyi. Hadi diğer tur başkalarıyla oynayalım hadi.
Tamam, diğer tur o zaman.
Bak sadece 3 tane king, 3 tane queen, 3 tane as diyor.
Tamam. Başladım.
Kraliçenin iddiası.
Kraliçe ha?
Hı hı, kraliçe.
Ah be.
Two queens.
Üç tane vardı değil mi? Sen üç tane attıysan.
3 tane mi attım? 2 tane attım.
İki tane attım. İki tane attım. Üç tane var. Nasıl oluyor bu?
One queen.
Nasıl oluyor acaba ha?
Yalancı. Yalancıydım biliyordum.
<laughs> Nasıl oluyor acaba Yusuf?
Yalancıydın. Ama ben kart attım.
Nasıl oluyor acaba ya?
Hadi.
Yalancı.
Liar.
Ha.
Ah be.
Loser. <laughs>
Hangisini seçsem?
Ortadakini al ne olur.
Sol.
Ortadaki.
Ok ok ok. Kulağıma içir, kulağıma içir. Yaşıyorum. Yaşıyorum.
Kraliçe yine ya.
Ben yaşayan ölüyüm.
Üç tane kral, üç tane kraliçe, üç tane ace, bir tane joker.
Jokerler hep bende oluyor ya. Jokerler de bir işe yaramıyor ha.
Bir dakika, ne kraliçe?
One queen.
One Queen.
Bizim kraliçeler dolu ha. Allah Allah.
Ya bende bir tane kraliçe var.
Yani aynen.
One queen.
Tamam.
Gerçekten bir tane kraliçe var.
Yalan. <laughs> Çünkü bende bir tane var.
One queen.
Ben ondan. <laughs> Yalancı de.
Aynen. Yalancısın sen ya.
Hadi.
Two queens.
Yalancısın sen ya.
Az önce bir tane mi attın sen?
Evet.
İki tane attıysan.
Üçü de bende miydi acaba?
Liar.
Al.
Bye.
İlk attığın yazmış.
Tabii ki oğlum, ben sahtekarlık ustasıyım. Rozetim de var.
Hangisini alayım? Hangisini alayım? Almayacağım.
Ortadaki.
Almayacağım.
Oyun rastgele atıyor bir tane.
Çünkü
Evet.
tamam ya.
Soldakini içtin. Öl.
Ya.
Öl. Öl, sana göre sağ, bana göre sol. Hayır ya, ölmedi.
Öyle.
He, kralın iddiası.
Şöyle abi. Herkes hepsinden bir tane bir.
Maşallah. Tüm krallar da onda.
Bakalım bakalım. Kralım mı? Allah'ım.
Two kings.
İyi ki doğru. O zaman ben de şöyle.
Two kings.
Tüm kartlardan 3 tane olması saçma ya. Ya Yusuf sen de ne yalancı çıktın ya.
Liar.
Ya.
Nasıl lan, bende de 2 tane kral var.
Bir tanesi Joker'di benim.
Allah Allah.
<laughs>
Ben Joker atıyorum, oyun blöf diyor ya. Ölmüyorum. Ya yaşıyorum lan.
Bir tanesi doğru olacak, diğeri Joker olacak.
He. Ben 3 tane atarım o zaman öyle.
Ha? Tamam. Kralın iddiası yine.
Yeter, kraldan bıktık ya.
Tüh ya, Joker sende.
Ya bende Joker yok.
Ya. <laughs>
Kralın iddiasında Yusuf'u bekliyoruz.
One king.
One King. King Ömer.
Yalancıyım ben, hadi.
Ve sen yalancısın. Sen yalancısın. Çok yalancı birisin sen.
Two kings.
Arkadaşlar Yusuf çok yalancı birisi değil mi?
Liar.
Ya.
Ya şu elimde kalıyor ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Seçmiyorum. Bana ne? <laughs>
Seç, zorunda bırakıyorum.
Bakmıyorum. Seçmiyorum.
Öldün, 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 öldün. Hayır ya, nasıl ya?
Ondan <laughs>
Ölmedi. Kraliçenin iddiası.
Hı. Kraliçe hadi. Ya yine Joker oldu. <laughs> Yine Joker oldu. Kraliçe. Ben mi atıyorum?
One queen.
Ben One Queen attım.
Bu.
One queen.
One Queen.
O sana One Queen. Ya ya.
Hayır.
Liar.
Hadi bakayım.
Hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Öldü. Oha.
İçmeyeceğim, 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 içmeyeceğim. Yukarı bakıyorum, yukarı bakıyorum, yukarı bakıyorum.
Kim geldi? Benim taktiğim yok. Öldüm. Yine ben kazandım. Anamaya.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Aa bu kızmış.
Evet, 3 kişi.
3 kişiyiz.
Hı. Ezelim onu Musab.
Evet.
Aslında iddiası ha.
<laughs>
İki tane joker var ha. Üf. İnşallah bana vermiştir.
Joker bende de yok Yusuf. Hem ikisi de mi onda?
Hayır, bir tanesi bende. <laughs>
Allah Allah, yalancı ya. Bu çocuk çok yalancı oldu arkadaşlar ya.
Asıl iddiası. Asıl iddiası ha.
One ace.
One Ace.
Yalancı diyormuş. <laughs> Ha. Dört tane mi?
Hocam bu yalancı değil mi ya?
One ace.
One Ace.
Hmm. Sana yalancı demeyeceğim. Ona yalancı diyeceğim.
Evet yalancı.
Two aces.
Oo, çok zor.
Doğru. Bak bu doğrudur.
Çok zor.
Ona eminim.
Ben doğru olduğunu düşünmüyorum şahsen. Bence doğru değil Yusuf. Ne diyorsun?
Two aces.
Bak şimdi nasıl kanıtlıyorum.
Yusuf ne diyorsun ya?
Bak kesin o yalancı diyecektin ama sıra sende. Sakın deme. Sakın deme, ne olur.
One ace.
Tamam.
One Ace. Değilim. Gerçekleri konuşuyoruz biz burada.
Liar.
Hayır ya.
Hayır ya. Al işte ya.
Hayır Musa, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. En üsttekini alma sakın. Bak sana göre en sağdan ikinci.
İçmeyeceğim, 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 içmeyeceğim. Aa, yaşıyorum.
Bu yerine değil Musa.
Oğlum hepsinden 5 tane varmış lan.
Evet.
Bohaha.
Joker'den iki tane var.
Kralın iddiası.
Ve biri Joker var. Sende ne var? Joker var mı?
Yok. Kralın iddiası kimde?
Emin misin? Ha. Bir dakika, kralın değil mi?
Hı hı. Yanlış atma bakayım. Bak 2 saniye var Yusuf.
Bak şimdi bak bak.
Yusuf! 3 kral mı?
<laughs>
Ne?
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 Two kings.
Ne? <laughs>
Ne?
Liar de, liar de hadi. Hadi bak ben yalancıyım, ben yalancıyım.
Hadi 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 hadi.
Desene.
Two kings.
Oo.
Allah, bu yalancı.
Ben yalancıydım. Ben 3 tane atmadım.
Ne?
Ben bir tane attım.
Püh, senin kalıbına tüküreyim.
Vay şimdi vay vay. O Joker'i orada atmayacağım.
One king.
Joker'i neden attım? Çok kötü, ben öleceğim. Sakın yapma. Sakın.
Elimde kart yok.
Liar!
Ha ha ha. Yalancı Yusuf.
Sen benden <laughs> Sen kimdensin oğlum?
Ben hiç kimsedenim. Tekim ben. Öldün, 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 öldün.
Kesin öldüm ya.
Hayır ya. Kralın iddiası yine. Bu sefer ben başlıyorum.
Joker olayım. Ne olur Joker. Ne olur Joker.
Ya ben niye başlayamıyorum bir ya?
Mis gibi.
Two kings.
Uy, bende bir şey var var ya.
Hocam bak bu yalan olabilir ha.
Two kings.
Yapma, yapma yanarız. Yapma yanarız.
Hadi. Onda mı sıra sende mi?
Bende.
Ya yani.
Sıkıntı Yusuf, bende bir şey yok çünkü.
One king.
One king. Liar deme, ağzına tükürürüm.
Sakın.
Yok yok deme. Ya hayır ya, nasıl ya?
Liar!
Bu hile yapmış ha.
Ay.
Hileci adam. Hileci kadın.
Ya.
Oo.
Kesin öleceğim ya.
İçmeyeceğim, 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 içmeyeceğim. Hayır.
Ölürsem ben bunu yayınlarım.
Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Ha ha ha.
Ölme sakın.
Oğlum kadın hiç tane şey olmadı ha ona hiç.
Ölürsem ben bunu alacağım. Ben alırsam sen öl. Yani ben ölürsem sen al. Tamam mı?
Tamam.
Kraliçe mi?
Kraliçenin iddiası.
Bak şimdi.
Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı.
One queen.
One queen.
Ha.
Doğru olabilir. Bıdı bıdı.
Doğru mu ha?
Two queen.
Two queen.
Hadi lan.
3 tane oldu bak. Yine 3 tane atarsa yalan.
Liar desene.
Hı.
Liar desene. Liar.
One queen.
Liar. Liar.
Bir tane daha queen var.
Yalan attı bu arada.
O queen kimde acaba ha?
Yalan attı bu arada. Yalan attı. Net yalan attı.
Queen bende.
One queen.
Yusuf net yalan attı Yusuf.
Bana ne? Tamam, doğru at. <laughs> Atamazsın. Queen kalmadı sende.
Yalancı.
Liar!
Hayır. Ben net öldüm. Bu sefer net öldüm.
3 tane kraliçe bende.
Eşek. <clears throat> Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
<laughs> Yazık.
Ölmek istemiyorum.
Hayır ölme sakın.
Yaşıyorum. Yaşıyorum. Bu sefer seni öldüreceğim Yusuf.
Hayır öldüremezsin. Kraliçe ha?
Ya yeter, kraliçeden bıktım ya.
Two queens.
Two coin atıyor. Bende de iki tane var. Yalancı Yusuf bu.
Sende iki tane var. Bende bir tane var. Üç.
Yalan yalan yalan.
İki tane attı.
Yok oğlum, yalan yalan.
Hayır, değil, Yalan değil.
Yalan yalan, dinle beni. Net yalan oğlum.
Tamam, Bak nasıl öleceğim, izle.
Liar.
<laughs> Ya bilerek demedim bu arada.
Pislik.
Ben yalan attığını düşünmüştüm ben.
Hangisini içeyim?
Tam ortadakini iç.
Tamam.
Ölmedim bak, iyi izle. Ölmedim.
Kesin öleceğim. Hepsini suçum pisliklerim.
Hayır.
Yen onu. Çabuk yen onu.
Tamam, 3 tane var hepsinden.
Ben onu izleyeceğim. Kartlarına bakayım.
Hepsinden 3 tane var.
Kartlarını göster. Kartlarını göster ne olur.
Nasıl iddiası?
Gözüküyor mu lan? Ben kartlarıma bakıyorum Musa. Kart, elime bak.
Bende
Ben bu kartlarını göremiyorum ya.
Two aces.
Joker yok bende ya.
Bendeydi. Diğer Joker de bunda kesin.
One ace.
Allah Allah. Allah Allah.
Bak, yalan atmayacağım. Çünkü doğru büyük ihtimalle.
Ben de göremiyorum valla. Seni izleyeceğim. Senin gözün
Zorundayım Yusuf. Yalancısın sen.
<laughs> Değil.
Hayır. Git buradan pis kadın. Sen pis bir kadınsın.
Ben eğlendik ha.
Ya bu hile ya. Ben hile olduğunu düşünüyorum.
Gel tekrar oynayalım bunu, ben de döverim bunu.
Pis kadın, sen pissin.
Sen beni nasıl edersin? Tipe bak.
Allah Allah. Çık ya, çık ya. Allah Allah.
Çakıya benziyor ya. Tekrar lan.
Yok oğlum, 20 dakika oldu video. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın, yorum yapın ve kanala abone olun. Konuşamıyorum. Dükkanda ne varmış bakalım. Soda kutusu var.
Dükkan var mı?
Dükkanda bir şey yokmuş ya. Neyse, görüşmek üzere. Kendine çok iyi bakın. Bye.